Herkese merhaba.
Selam.
Bugün saçımı boyayacağım. Çok heyecanlıyım.
Evet İzabel, e, bu boyayı yaklaşık ne zaman aldık? Şöyle bir düşüneyim. O, sanırım Aralık ayında falan aldık. Saçımı boyayacağım diye.
Geçen yıl.
Bir türlü boyayamadım. Malum okula gidiyor, sete gidiyor. Şimdi koronadan dolayı evde olduğumuz için dedi ki saçımı boyayalım. Biz de kırmadık. İzabel'in saçlarını boyayacağız.
Oje de sürdüm.
Oje de sürdü kendine. Yapışkanlardan da yapıştırdı.
Çünkü normalde sete gidiyorum ya da okula gittiğim için hiçbir zaman hiç oje süremedim. Yaz tatilinde bir iki kere sürüyorum. Ama abi de bunlardan ben şey yapıyordum. Benim kulağım delik olmadığı için bunları alıp kulağıma yapıştırıyorum.
Evet. Yani İzabel gibi mesela kulağını deldiremeyen çocuklar için. Nerede İzabel onlar?
Aşağıda.
Aa, otur, vazgeçtim, otur.
Aşağıdan getireyim mi? Şu kadarcık.
Eğer burada olsaydı şu anda bir tane yapıştırırdım böyle.
On. On şey yani merdiven.
Kulağına onlardan yapıştırıyoruz. Küpe gibi oluyor. Hem de istediğin her şeyi yapıştırabiliyorsun.
Evet. Zaten daha bence pratik. Bir de mıknatıslılar var. Onlardan da almıştım ama onlar düşüyorlar.
Her neyse.
Ama şimdi onlar şimdi onlar o kulağına yapıştırdığın şeyin hemen düşeceğini zannediyor. Düşmüyor.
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 Yatıyor, kalkıyor.
Kalk.
Yıkanıyorsun, hiçbir şey olmuyor.
Evet, zor da çıkıyor. Öyle kolay da çıkmıyor yani.
Yani kendiliğinden parçalanması gerekiyor ki bu da bir haftaya alıyor neredeyse.
Kulağını niye hiç deldirmedin?
Set vardı bir de
Devamlılık.
Bunları, bunları İzabel'e bir video yapacağım. Orada soracağım.
soru cevap.
Her şeyi soracağım İzabel'e. Her şeyi merak ettiğiniz.
Şey yapsınlar. Yorumlara yazsınlar merak ettiklerini.
Onların zaten yazdığı yorumları aldım. İsteyen tekrar yazabilir tabii, merak ettiği başka sorular varsa.
Evet. Ee, yani öyle çok kulağımı deldirmeyi tercih etmiyorum.
Şimdi ha, şunu söyleyelim. İzabel, e, bütün saçını mı boyayacağız? Bunu bir söyleyelim arkadaşlara.
Hayır. Belli bir kısmı.
Bü-
Ama bir başlayın orada görelim. Yani burada anlatmanın bir gereği var mı? Nasıl yapacaksınız? Ben de şu anda ben de merak ediyorum bu işi.
Şimdi orada çok dış... <laughs> Şöyle...
Bak şimdi tedirgin oldum.
<laughs> Bu işlemi dışarıda yapacağız. Çünkü malum evin içinde boyayamayız. Annem de bizi boyar evin içinde <laughs> boyarsak. O yüzden balkonda yapacağız. Balkona bir yere bir şeyler serdik. Onların üstünde yapacağız. Bu yüzden hani güneşte belki göremezler diye bunu söyledim.
Şimdi bir kısmını boyayacaksın. O boyayacağın kısmı hazırla istersen. İzabel tabureyle önüne otursun.
Evet.
Şu pufu, pufu al.
Aynen. İzabel gel böyle pufa. Otur önüme. Hı. Şimdi şöyle bir şey yapmaya karar verdik.
Yüzünü sana dönmeli bence burada İzabel.
Yok, şöyle yan dönecek, ben ne yapacağım? Şimdi İzabel'in saçları çok oldu. Beni çekmene gerek yok. İzabel'i çeksen yeterli burada. Bir çok olduğu için ben bu saçların hepsini şöyle göstermek istiyorum. Boyarsam e,
İki pakete hatta beş pakete ihtiyacımız var.
kaç on paket falan ihtiyacım var. O yüzden hepsini boyamamaya karar verdik. Elimizde o kadarı da yok.
Şöyle
Altta Isabel'in kablosunu
Şu var bak bir de.
yapacağım. Dur bakalım.
görüyorum. Altta Isabel'in kablosunu görüyorum. Resmen çocuğun kablosu bile pembe.
Dur olsun. Evet. Biz şöyle göstereyim.
Pembe. Üçlü prizi pembe.
Üçlü priz Isabel'in.
Pembe.
Her şey pembe ya. Yani buraya doğru her şey pembe.
Bir, bir filmde var ya, gidiyor e, çocuğun bakıcısıyla şeye gidiyorlar parka. Arkadaşın hangisi diyor, şuradaki pembeli kız. Bir bakıyor.
Hepsi pembe.
<laughs> Bir bakıyorlar parktaki bütün kızlar pembe.
Şimdi e, şöyle söyleyeyim, ben bu işte çok becerikli olmadığıma olmadığımı söylüyorum başta ama gene de şimdi
Ee,
Ortadan aşağıya ayır. Ortadan. Heh.
sonra adam da diyor ki hadi git bakalım arkadaşına diye ver.
Kulağına git oradan.
Oradan da bakıyor hangisi diye.
sen kıpırdarsan ben yapamam ama konuşabilirsin.
Kulağına doğru git.
Kulağına geldin mi Isabel?
Tamam.
Geldim.
Onu tut Isabel.
Tut bakayım. Ay vallahi kuaför gibi ayırdım. Hay maşallah bana.
Kendini de övmesen.
Olmaz, burada video çekiyoruz. Kendimi de öveceğim biraz.
Şu dolabın üzerinde Isabel'in oyuncakları.
Tut bakayım.
Geçen gün o Monster'ı açayım dedim.
Bir de orada en son aldığı hediye paketi de orada duruyor. Ama içindekini şuraya koymuşsun herhalde, öyle zannediyorum.
Hangisi?
Dolu mu o paketin içi?
Hangisi?
Yukarıda bu.
O pa- bütün paketler dolu oradaki.
Hadi ya.
Boş bir şey yok orada.
Şey, hangisi anne?
Ee, çıkarttığımız paket.
Bir de şurada konuşan oyuncaklardan iki tane var değil mi? Biri Türkçe konuşuyor.
Bir tanesi Bosnakça.
Hı.
Türkçenin pili bitti ama Bosnakçanın pili hala var.
Bir Türkçe bir Boşnakça aynısından.
Geçen gün Isabel'in şuradaki Monster High dans eden kızı bozulmuştu.
Ona bakalım dedik.
Şimdi bakayım.
Tamir ettim.
Sebebi içinde pil bıraktık. Yani aldığımızdan beri pil var.
Evet. Şimdi Isabel'in bu öndeki saçlarını hepimiz görüyoruz.
Şu anda nefes alamıyorum çünkü çok sıcak.
Biz saçın dışında her şeyle ilgileniyorduk Nazlı şu ana kadar.
Ha, şimdi Isabel'i gördünüz. Şu elimdeki
<laughs> Yok, bir yana doğru açar mısın şunu ya?
şu elimdeki şu saçları.
Isabel bir çekil. Bir de orası en kısa, kısa yeri saçının.
Tabii sen düz dur, sen annene doğru bak, düz dur.
Ben şeyimi kapat.
Düz. Şu saçları.
Isabel kendi elinle tutar mısın onları?
Şimdi bunları boyayacağım.
Tabii.
Tut, tut, aç, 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 aç.
Uca kadar. Kendi kolu yetmiyor.
Ulaşamıyorum. <laughs> Daha ulaşmıyor.
Kendi kolu yet. Bakayım şuna. Aa, kendi kolu yetmiyor.
Ulaşmıyor daha.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Düşünsenize Isabel'in saçını böyle tutuyorum, çat diye kesiyorum böyle.
<laughs>
Herhalde devamında Isabel beni şuradan aşağıya atar.
Şu, şu balkonda şu evet. Nazlı, Isabel'e bir gün bir saç modeli yapmak istiyorum ama bunun için tele ihtiyacım var.
Ne teli ya?
Tel.
Heh.
Deneriz.
Niye geldin buraya sen şimdi?
Bir şey baktım. Şimdi e, artık dışarı çıkalım ve muhteşem boyama işlemimize geçelim.
Ay dışarısı da çok sıcak ya.
Boyama işlemi için kendimize,
Bugün ayrıca ne var? Sokağa çıkma yasağı.
Evet.
evet, sokağa çıkma yasağı var. Yani bugün aslında günlerden bugün ne söyleyeyim hemen.
Pa- pazar.
Cuma, bugün pazar ama ben bu videoyu pazartesi günü yükleyeceğim.
Bir şey söyleyeyim mi? Yani zaten evde kaldığımız için sürekli günler artık hiç takip edemiyoruz günleri.
Şunu kapatayım.
Mesela ben bugün cumartesi.
Günler anlamsızlaştı.
He, burada ne yapacağımızı da söyleyeyim Isabel'e.
Evet.
Şimdi dışarıda çünkü güneşten belki göremeyebiliriz. İzabel'cim sen bir bırak. Bunu İzabel bu şekilde tutacak. Böyle.
Böyle değil. Önüme doğru tutmayacağım anne.
Dur, ay yanmaman için öyle yapmaya kar.
Fark etmez, böyle tutabilirsin.
İkisini birden yap da Nazlı.
Şöyle.
Boya ikisine birden gelsin.
Tamam, o zaman
İzabel'in dedi. İzabel ben sana söylemiştim hani saçını yaparken tuttuğumuz şey var ya. Malzemelerimiz bu arada sette kaldı.
şu şekilde tutacak ve ben bu şekilde saçı, İzabel'in saçını
Elime gel. Al al saçını al.
Nazlıcığım kalın yerini tutsa mı acaba?
boyayacağım. Şu şekilde saçı boyayacağım.
Kalın yerini daha mı kolay kıvırır kendi yüzünü?
Hangi kalın yeri? Şurası mı?
Altı kalın ha.
O da olur.
Kartonları bile yonklu.
Şöyle tutacak ve biz de bu saçı boyayacağız.
Evet, evet en güzeli.
Şimdi o zaman otur otur. Aa, ver bunu bana. Şimdi dışarı çıkalım artık.
Elinle tut kızım, elinle, çocuğumun canı çıktı.
Artık dışarı çıkalım.
Çık İzabel.
Bakalım.
Ben burada biraz bakamama ihtimalim var.
Zaten sen şimdi bakmayacaksın. İzabel şöyle otur hayatım.
Bir de biz üçüncü katta oturduğumuz için biraz
Pufunu getir İzabel'in. Aa yok yok yok.
Yok, bu olmaz.
Vazgeçtim. Boyarsınız pufu.
Şimdi evet. İzabel'cim hemen şeyini getiriyorum.
kendim böyle korku filmi gibi hissediyorum.
Çıkıyor mu anne görüntüde İzabel şu anda?
Bir gel bak. Şuradaki hortum da nasıl sinirimi bozdu.
Hemen çıkartayım.
Biz de balkon temizliğine başladık o yüzden.
Hiç sevmem. Hiç de sevmem etrafta bir şey gözükmesini.
Tamam mı?
Tamam. Üstümü boyama aba.
Ya boyansın, bir şey olmaz. Bir tane elbisen boyansa ne olur yani?
Şöyle dur. Benim tuttuğum gibi bırak. Hiç el, şey yapma.
Nazlı şurayı şöyle yapsana İzabel. Şurayı kıvır şöyle kıvır.
Kendimi hiç sağlam hissetmiyorum.
Ha? Kendini hiç iyi hissetmiyor musun?
Evet. Ama kötü bir şey yaparsam.
Nazlı ne kadar da zevk alıyorsun bu işten şu anda.
Senin bir şey söyleyeceğim, dur.
Başlıyorum İzabel.
Başlamadan önce. yüz bin like gelirse abamın saçını boyayacağım.
Evet.
Kırmızıyla.
yüz bin like'a tamam.
Tamam.
yüz bin like gelirse boya. Bunu şöyle tutman lazım.
Sonra kartonu aşağıya doğru indirir. Tepelerini iyice boya.
Ben inanıyorum ki onlar benim istediğimi yapar. Aa, sıktı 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 sıktı.
Yakın boyar mısın azıcık yakın? Yakın yakın Nazlı yakın.
Güzel kokuyor aslında, sprey gibi.
Aa Nazlı bir şey söyleyeceğim. Bir saniye.
Ha.
Çevirince pembeler altta kalacak.
Hadi.
Ya tut sen şunu tut. Benim akıllı kızım.
Dur.
Çok da güzel plan yapmışsınız.
Dur, arkanı dön.
Şuraya.
Otur, yere otur, yere otur.
<laughs>
Bakmak istemiyorum şu anda.
Doğru söylüyorum değil mi? Şunu kapat, şunu kapat. Saçları elinle tut Nazlı, bir saçları
Yok, kapatma.
Bakmak istemiyorum.
elinle. İzabel'cim sen de şu karton uçlarını tutar mısın lütfen?
Hı.
Heh, elinle tut Nazlı, sık elinle Nazlıcığım, sıkı tut Nazlı.
Aa, gitti gitti gitti.
Na, şuralara da yap Nazlı. Gözünü kapat, gözünü kapat.
Elime sıktın. Yapıldı zaten.
İzabel gözünü kapat. Aman Nazlı bunu çok sevdi, şimdi alacak yarın kendine.
Aşağıya doğru indir Nazlıcığım.
Anne nasıl oluyor?
İzabel bırak, aç şu çocuğun saçını.
Saçlar inmiyor.
Aç şu çocuğun saçını bırak.
Dur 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 sen tut, sen yap, sen yap.
Aç şu çocuğun saçının altlarında. Kartonu boyayacağına oldu olacak saçını boya.
Sık şöyle işte ya.
Evet, aç saçını çocuğun. Olmadı senin taktiğin.
Her tarafını boya işte.
Olduğu kadar. Şuraları da tut şöyle üstüne.
Aa, boya.
Geliyor. Tamam sen otur.
Boya artık.
Nazlı bitirmeden bir şey rica edebilir miyim boyayı bitirmeden Nazlı?
Evet evet.
Karton önünde tutsun, önünü boya, arkasını görmeyecek o çocuk. Vallahi ne çektiğimi hiç bilmiyorum. Hiç, İzabel bir dakika Nazlı ya, ne kadar heveslendin.
Ya çok eğlenceli.
İzabel biraz yukarı kaldır. Nazlı havayı boyamasan öyle iyi olur ki. İzabel yeni bir yöntem buldum Nazlı, dur. Dur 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 dur. Stop. Stop one second. Yat şuraya.
<laughs> Yat yere.
Şuraya doğru yat yere. Öyle değil.
Kızım arkana döndün.
Arkanı dön. Yat, uzan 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 uzan. Uzan uzan. Çek aşağıya İzabel'e.
Bunu bilseydim pantolon giyerdim.
Ben çekmiyorum bacaklarını. <laughs>
Aha, kapalıyorum buralarda.
İzabel biraz ortaya gelir misin? Ay Nazlı lütfen o kartonu ser, halımı boyamayın. Aç saçları şöyle halının üzerine, onun üzerine. Aç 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 aç. Ay nelerle uğraşıyorlar ya.
Yat yat.
Of, beni de uğraştırıyorlar. Aç şu saçı şöyle, halımı boyamayın.
Boyanmaz alın.
Nereden biliyorsun acaba?
Ya boyansa da çıkar.
Ya çıkmazsa halımın boyası, ya çıkmazsa. Aç şunu şöyle. Aç aç aç. Ya şu boyayı bir bırak elinden, yapıştı eline. Bitirmiş zaten İzabel. Boyan boyan kalmamış hepsini.
Ver.
Hepsini Anya'ya Konya'ya sıktı.
Ya ama ya.
Heh, bak oldu mu Nazlı şimdi?
Olmuyor.
Yakın. Yakın yapman gerekiyor. Havayı boyuyorsun çünkü. Bak kapıyı kapatayım, evimin içine gitti.
Ya bu bir kesin çok kötü oldu saçım.
Yakın, yakın. Çok güzel oldu İzabel. Bayılacaksın. Size bir sır versem mi acaba? İzabel sana vereyim. Aban biliyor bunu.
Ver.
İzabel ben küçükken bununla saçımı boyardım.
Ne?
Demek ki armut dibine düşer diye buna diyorlar. <laughs> Bak benim olduğum videoları daha çok beğeniyorlar, konuştum. Ya İzabel ne haldesin, aman Allah'ım Nazlı sana neler yaptı.
Ya ama ya.
Gözünü kapat, güzelce otur. Gözünü kapat.
Yüz bin gelsin bak sana neler yapacağım. Saçın annesine konyasına sıkacağım.
Nazlı'yı da alayım ya. Nazlı'yı tamamen unutmuşum. Hiç yok videoda.
Demiştim sana iki paket alalım diye bundan.
Nereden aldığımızı da hatırlasam.
Ben hatırlıyorum.
Nereden?
Söylerim videodan sonra.
Söyleyebilirsin, ne olacak? Nasıl reklam mı yapıyoruz?
Yurt dışından mı aldık?
Hayır. Ee, bir şeyden aldık ya. Dur adını hatırlayamıyorum. Hatırlıyorum.
Gratis falan gibi bir yerden mi aldık?
Evet, Gratis ya da Watson'dan aldık.
Aa, bence Watson'dan aldık. Çünkü güneş kremi alıyorduk. Şimdi hatırladım.
Kulağıma sıktığının farkında mısın?
Bitti.
Gözümü açamıyorum.
Boyanın markasına bakayım.
Ha?
Boyanın markasına bakabilir miyim? İzabel kalkma, rica ediyorum bir saniye.
Bitti.
Bakayım, çekemedim. İyi bir markaymış ama.
Evet.
Kalk. Kalkamıyorum da.
E dur, bekle, bekle, bekle.
Aa, gözlerim acıyor.
Bekle, gelme, gelme.
Gözlerim acıyor şu anda.
Gelme.
Aa, yani bir şeyler
Kapat
Bir şey olmaz.
basıyorsun.
gözlerini.
İzabel. Bekle, gelme. Dur.
O pembe mi o boya?
Gel. Şimdi yavaşça gel, yavaş.
Aynaya bakacak İzabel. Gözünü, gözünü kapat.
Gözünü kapat, kapat gözünü.
Arkan,
Kapatmıyorum şu anda.
Hayır, kapat gözünü, gözünü kapat.
arkan dönük.
Ablaya güven. Gel.
Gözüm.
Güven.
Tut, kolumu tut, kolumu.
Sana hiç güvenmiyorum. Bir keresinde güvenmiştim.
İzabel. Ay müthiş. İzabel bayılacaksın, her gün yapacaksın da her gün ben nasıl uğraşacağım bu işle onu merak ediyorum.
Uğraşacaksın artık anne.
Şimdi İzabel'cim, hazır mısın?
Hı. Açık şu an gözüm.
Bana bakıyor şu anda anne. Tamam mı?
Aha.
Şimdi üç deyince arkanı döneceksin.
Tamam.
Bir.
İzabel az geri getirir misin? Ben görmüyorum çünkü İzabel'i.
Bir. İki. Üç.
Çok güzel olmuş. Yani beklediğim kadar, hatta hiç kötü değil. Ben çok kötü diye düşünmüştüm ya.
Işığı yakar mısın biraz, ışık vursun.
Bu iyi olmuş. Da arkamı göremiyorum ki.
Bak şöyle bak, şöyle bak. Bak bir dakika bekle. Bana bırak.
Ay elim. Çıkarma bak.
Elin önemli değil İzabel, çıkıyor. Yaklaş bakayım aynaya da göreyim seni bir.
Çok güzel olmuş.
İzabel'i oradan değil, yüzünü çek anne. Te, ay, telefon şeyden çekme. Döndür telefonu.
Aynadan değil.
İzabel'in suratını çek. Direkt buradan çek. Böyle çek İzabel'i.
Evet.
Ha.
Etimi boyasını sevmişsin iyi
Nasıl çekeyim şimdi İzabel'in yüzünü
İzabel böyle
olur ama.
bana söyle bakayım.
böyle çek.
Etim ama ben göremiyorum.
Ben seni bir göreyim.
Çok
Tam bir Monster High kızı oldun.
çok güzel oldu da hiç alışkın değilim ya.
Ha.
Çok tuhaf gözüküyor şu anda
Bana
Ben bir ellerimi
kendimi.
bak, bana bak.
yıkayayım.
Kendimi hiç tanıyamadım. Çok güzel oldu ya. Ben hiç böyle olacağını düşünmemiştim biliyor musun?
Bakayım, bakayım sana bakayım.
Çok güzel oldu. Ben de elimi yıkamalıyım. Baksana. Bir yere sürersem sen beni bitirirsin şu anda. Çok beğendim.
Dur bir dakika, sen birazcık bak, geliyorum.
Ben bunu her hafta sonu yaparım ya. Hatta her hafta. Anne birazcık senin kafana biraz dert olacak bu video.
Okula giderken yapar mısın acaba?
Çünkü e, okula giderken yasak. E, biliyorum ama bunun kırmızısı da var. Çok güzel ya. Bayıldım, ben bunu alırım.
Yüzünde de pembelikler var.
Ciddiyim.
Kapat gözünü. İyi oldu. Şöyle elinle sür şöyle yüzüne o pembeleri.
Geliyorum, bir dakika, kapatmayın.
Ama bakmam lazım.
Hey, bir şey söylemek istiyorum ben. İzabel bir dön bana, bir dön bize, kamera bizi çeksin.
Dur.
Dur, pembe yanaklarını yapıyor.
Alerji olacaksın, dön bize.
Evet, alerji olacağımın farkındayım.
Yıkarım Nazlı. Yıkarım Nazlı. Yıkanacak o artık.
Evet, şimdi şöyle bir şey söyleyeceğiz arkadaşlar.
Pufu bu tarafa çekin.
Ay.
Korkma ellerinden İzabel.
Gel.
Hiçbir şey olmaz. Sadece...
Arkadaşlar şöyle bir şey, bir yere sadece dikkat, otur. Değmesin yere.
Ayağına bak.
Biliyorum.
Aa.
Sadece şunu söylemek istiyoruz gençler. Benim tabii ki de benim saçını gerçekten.
Boyamadık. Geçici bir boya.
Bu çıkan bir boya.
Ama bu çocuklar için yeterli zaten. Ne yapacak?
Evet ya, yıkamak çok şey değil.
Aynen öyle. Hevesini alacak.
Ben zaten evet hemen çıkacak.
Yıkadığı zaman hemen çıkacak. Şöyle. Bak ben yıkadım ve çıktı ellerimden.
Ben çıkmadı, çıktı, daha yıkamadım.
Ayağımda var. Onları da yıkamam lazım.
Şey ya, zaten ben kalıcı bir boya yapamazdım saçımı. Çünkü kendi saç rengimi seviyorum ben.
Çocukların saçı
Evet,
Boyanmaz.
boyanmaz.
boyamamalı.
Elini çek bakayım İzabel, elini.
O yüzden
Çok tatlı oldun.
Ama unutmayın, yüz bin like gelsin, abamın saçını boyayacağım.
yüz bin like'a boyatırım. yüz bin like gelsin boyatacağım.
Söz mü?
Söz be.
Aldık, sözü aldık, tamam.
yüz bin tane beğeni gelsin bu videoya. Saçımı boyatacağım sana.
Hadi gösterelim ona.
Hadi bakalım. Ha bu arada şimdi ellerini yıkayalım İzabel'in. Banyoya gidelim de.
Bekleyeyim mi sizi?
E hay sen de gel. Gösteririm nasıl yıkanıyor. Bir dakika. Bir saniye. Şöyle. Beri gel, bana gel, böyle gel, buradan gel.
Yo, evde görünmemesi gereken bir şey yok. Sadece oraya havlu asmışsınız. Ee, arka tarafta Nazlı'nın odası var da Nazlı odasının görünmesini çok istemedim.
Evet. Şimdi şöyle sadece şurayı çeksen anne.
Burası, burası İzabel'in banyosu.
Şurayı, sadece şurayı çek. Sadece lavaboyu çek.
İzabel'in banyosu.
Köpük şu anda pembe oldu.
Bakayım.
Ciddiyim yani, bak.
Evet, sadece İzabel'i çek anne. Elini.
Ama açar mısın?
Şimdi suda elini yıka.
Bak. Bakalım renge. Çok güzel ya.
İzabel mecburen bu şampuanı kullanıyor.
Çünkü benim alerjim var bayağı şeyi. Kimyasal su.
İyice yıka ellerini.
Her şeyi. Şu anda çıktı.
İyice böyle böyle yıka. Benim elimin üstünde kalmıştı biraz önce birazcık.
Elini yıkayan çocukları çekeyim.
Koronadan dolayı nasıl yıkıyoruz? Böyle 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 böyle.
İzabel bakayım sana.
Şu an elimi sürmeyeyim çıkmasın diye.
Sürme artık. Hı.
Ama çok güzel oldu. Bir şey soracağım. Bu sürekli çıkacak mı benim her dokunduğum yere?
Kenara çekil. Bakayım bakayım İzabel, dur orada, çok güzel çekmiştim seni orada. Ah, kendimi çektim. Kaçayım. Burada teyzeyi görmeyin çünkü. Burada teyze.
Çok yakından çekiyorsun kardeşime. Balık surat diyorlar ona, biliyorsun değil mi?
Ama şeyleri görmek desinler. Balık kötü bir şey mi?
Ben
Omega üç var balıkta.
hem balık da çok severim ben.
Evet, balık da sever.
Hadi bakalım gidelim de şu videoyu bitirelim artık.
Annem yukarıdan yukarı. Böyle gel, benim odamda, benim odamı görebilirler.
Benim odamı görebilirler. <laughs> Nazlı'nın odasını görmeyin.
Evet zaten. Bu yüzden beni daha çok seviyorlar.
Nazlı'ya oda turu yapın.
Evet. iki yüz bin like gelsin onu yapalım.
Kesinlikle kabul etmiyorum.
Ama Nazlı'nın iki tane odası var orada.
Kesinlikle kabul etmiyorum.
Nazlı'nın bir giysi odası var. Aslında çocuklar yanlış yapıyorsunuz. Hani İzabel'e diyorsunuz ya oda turu yap, oda turu yap. Nazlı abla oda turu yap deyin.
Kesinlikle kabul etmiyorum.
Bak üç kişilik double yatakta yatıyor Nazlı. Ne kadar büyükse artık.
iki metre yatağı var kızın ya.
Hayır.
Yapma, yapma, yapma.
Evin içinde her taraf şey oluyor.
Olmaz.
Yapar mıyım anne?
Bakayım çıkmış mı? Çıkmış.
Ayrıca Nazlı'nın bir giysi odası var.
Benim.
İki kendi yatak odası var.
Yani
üç metrelik yatağı var.
utanarak söylüyorum.
Eğer anneme inanmayıp da dinlemeyip de sadece önüne yapsaydım ön tarafı pes pembe olacaktı. Böyle her yere yaptığımız için biraz dağınık oldu boya.
E, e gayet
Anne.
Ama İzabel, bir şey söyleyeyim mi?
güzel, nesi var, kötü mü?
Sana pembe saç çok yakışıyor.
Evet.
Vallahi.
Gözünün önünde pembelik var burada.
Senin bütün yüzünde pembelik var İzabel.
Biliyorum. Sonuçta ben doğuştan pembeyim.
Bu videonun kaç dakika olmasını hayal ediyordunuz?
on.
İki. Beş.
Yani şu anda yirmi beşe doğru gidiyorsunuz.
O zaman ne yapıyoruz?
Aa, İzabel tırnağındaki şeye bakabilir miyim? Böyle yap. Balık.
Kristal var ya.
Ablası benim, benim kızıma balık gibi çıkıyor diyor. Balık olsun benim kızım ya. Minik bir balık. Minik bir kelebek.
Ben minik bir balığım.
Sen nesin Nazlı? Sana ne diyorlar?
Koca eşek. Koca eşek diyorlar.
Ay olur mu öyle şey?
Olur mu öyle şey?
Yılan.
Yılan. Ay eşek olsa daha iyiydi.
Anne.
Eşek daha iyiydi yani.
Ben bufaloyum.
Ama ben yılan seviyorum çocuklar. Ay çocuklara da neler diyorum
Hadi bakalım.
Ben bufalo alacağım ya.
ya. Buffalo, evet. Buffalo çok güzel bir hayvan.
Benim e, Vietnam'a göre
Bence İzabel, ha kesinlikle kabul etmiyorum. İzabel'in olması gereken hayvan.
Kelebek.
Hayır. Kes, kesinlikle pembe bir flamingo.
flamingo.
Pembe bir flamingo, evet.
Ben tam flamingo olacak şekildeyim.
Nazlı, sana ne? Sen ne ol?
Ben zürafa olmak istiyorum.
Ama zürafalar ne kadar güzel. Yakından
Evet.
Bence pan- panda olmalı abam.
dokunabilirsen. O puzun, hele o tüylerindeki.
Bak çok mantıklı. Ben de panda da olabilirim ben.
Panda ben olayım çocuklar.
Neden?
Ama panda tam benlik. Böyle bütün gün yat, otur, oh mis, kimse karışmasın.
Bir de böyle yuvarlan tabii.
Ha canın bir iki yürü, ondan sonra bir daha otur, bir saat dinlen.
Sana daha
İki yürü bir daha.
sana daha sana daha şey lazım hani.
Aa. Yemek yerken bile yoruluyor. Tam benlik.
Ben benim kutup ayısı.
Evet sen kutup ayısısın yani. Tam kutup ayısı.
Soğuk.
Kutup ayısı, panda ya da zürafa, ben kesin flamingoyum ama.
Kesin.
Yani her şeyin pembe benim.
Ve flamingolu bardaklarımız.
Evet ya.
Flamingolu çok eşyamız var ama
Hadi kızlar artık kapatalım videoyu.
Ortalıkta gözükmüyor.
Yüklerken de bir sürü zaman harcıyorum bunu yüklerken de. Hadi.
Evet.
Sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Öyle bir, bir, bir şimdi bir, bir şey yapın böyle. Ha, bak İzabel güzel yap. Böyle bir şey yapın. Orada keseyim sizi şöyle.